Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikol'dan yeni görüntüler geldi. Bildiğiniz gibi İbrahim Çelikol Bir Zamanlar Çukurova dizisinin Hakan Gümüşoğlu'nun karakterini canlandırıyor arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünün Perşembe akşamı izlemeyi unutmayalım. Yeni bölümden yepyeni görüntüleri yayımlanan İbrahim'in bu görüntülerini ben de görür görmez kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.